Şimdi Avrupa'da yaşayan bir iş adamısın, işverensin, kendi şirketin var. Karar almakta zorlanıyorsun veya aldığın kararı yerine getiremiyorsun. Her seferinde bir motive oluyorsun. Tamam diyorsun, bugün değiştim, karar aldım ve bu kararımı yerine getireceğim diyorsun. Ama ikinci gün o motivasyon kalmıyor, enerjin kalmıyor. Aldığın kararları yerine getirmiyorsun. Ondan sonra etrafında o elemanların var ya veya müşterilerin veya senin çoluğun çocuğun karar alamıyorlar. Kararsızlar senin gibi. Seni aynı alıyorlar. Bununla beraber aldıkları kararları da yerine getirmiyorlar. Onlara kızıyorsun bir de. Ya sen bir aynaya baksana. Hayat bir ayna gibidir. Sen nasılsan o şekilde yansıması olacak. Senin etrafındaki elemanların da aynı onun gibi olacak. Şöyle düşün bak. Her zaman duymuşsundur. Basit bir örnek. Kedi sahipleri nasılsa kediler de öyle oluyor. Yani adam huysuzsa eğer kedi de huysuz oluyor. Uyumluysa eğer sahibi kedi de uyumlu oluyor. Bunun gibi düşün. Hayat bir ayna gibi. Sen karar alamıyorsan veya aldığın kararları yerine getiremiyorsan senin etrafındaki insanlar da öyle olacak. Çok basit bir formül bu. Bunun için mühendis olmana gerek yok bunu anlayabilmek için. Çok basit. Sen karar alabiliyorsan elemanın da karar alabiliyor. Sen kararlarını yerine getirebiliyorsan senin elemanların da aldığı kararları yerine getirebiliyor. Ve söz dinliyor. Bunlar senin çocukların için de geçerli. Sen anne, baba, işveren veya iş sahibi veya bir patron olarak her zaman öndesin ve örneksin. Seni örnek alacaklar. Hep sana bakıyorlar çünkü. Sen orada tutarsızsan, karar alamıyorsan veya aldığın kararları yerine getirmiyorsan etrafına da bu yansıyacak. Etrafında da hep onun gibi insanlar olacak. Çünkü onlar seni örnek alıyor. Sen nasıl davranırsan onlar da öyle davranacaklar. Şöyle düşün. Şimdi ben bu cümleleri sana söyledikten sonra gerçekten sen kendini çocuklarına, elemanlarına örnek görüyor musun? Yani örnek olabildin mi? Elini vicdanına koy, bir düşün. Sen onlara iyi bir örnek olabiliyor musun? Yani sen gerçekten vicdanen rahat mısın? Ben aldığım kararların arkasında durabiliyorum ve benim elemanlarım da böyle olsun diyebiliyor musun gerçekten? Yani bu cümlenin arkasında durabiliyor musun? Kendine bu konuda güveniyor musun? Bazı işverenlerde, patronlar da bunlar da sütte leke var, bende leke yok diyor. Benim hatam yok diyor. Elemanların hatası. Benim hatam yok. Annesinin hatası, çocukların hatası. Kendi hata bulmuyor. Hep başkaları hatalı. Bir kere bu insan lider değil. Liderlik bu değil. Bu cümleyi söyleyen bir patron, bir işveren veya yüksek mevkideki kişi kendini öğrenmeye kapatmış. Kendini gelişime kapatmış. Bu adam ancak ve ancak yönettiği şirketi iflasa sürükleyebilir. Niye? Yeniliğe açık değil ki. Herkes hatalı, kendisi hatasız. Hep sorumluluğu başkasına atıyor. Sorumluluk almıyor. Hep başkalarını sorumlu tutuyor. Senin elemanların gerçekten çok kötü. Senin gibi sorumsuzca davranır. Senin gibi başkalarını suçlar. Niye? Seni kopyalıyorlar çünkü. Bu şekilde çalıştıkları için de çok verimsiz ve etrafındakilerine faydasız birer eleman olurlar. Eğer Çocukların da bu şekilde yapıyorsa o zaman vay haline ki bu şekilde nesil devam edecek ve nesil sorumsuz tiplerle dolacak. Sen gerçekten lider olmak istiyorsan, senin etrafındaki insanlar, senin elemanların, senin çocukların aldığı kararları yerine getirmesini istiyorsan o zaman kendi üzerine çalışmaya, öğrenmeye açık ol. Kendini geliştirmeye açık ol. Kendine bu konularda yatırım yapmaya açık olman lazım. Bu konuda başkalarını suçlamayı bırak, sorumlulukları başkalarına yüklemeyi bırak, bedel ödemeye razı ol. Sorumlulukları üzerine al ve kendi üzerine çalışma yap. Bu konularda kendini geliştirmek için bizim eğitimlere katılabilirsin. Bizim eğitimlere katılabilmek için hemen videonun altındaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Ön görüşmede görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.